Erdal Bey, Dalaman'daki araziyle ilgili dosyada olmayan ilk raporu babam bana daha önce vermişti ama e, şimdi bulamıyorum. Bana bir kopyasını ulaştırabilir misiniz rica etsem? Gizli olduğunu ben de gayet iyi biliyorum. E, o yüzden benim saklamamı rica etti zaten. Heh, teşekkür ederim. Baba?
Ender, kardeşinden haberin var mı?
Niye, ne oldu ki?
Dün akşam yemekte biraz tatsızdı. Sonra da eve gelmedi. Merak ediyorum. Telefonu da kapalı.
Aman tipik Sedef baba işte, bir yerlerde takılmıştır.
Ender, kardeşinin sorunları var. Lütfen ona biraz zaman ayır.
Eğer ona iyilik yapmak istiyorsan bu kadar sınırsız para harcamasına engel olman lazım baba. Belki para kaynağını kesersen dizimizin dibinde oturur.
Senin ona yeterince sıcaklık göstermediğini düşünüyorum.
Onun profesyonel bir yardım alması lazım baba.
İstersen bir de hastaneye yatıralım.
Ben mantıksız bir şey söylemedim.
Sedef'in derdi belli. Sevilmek istiyor, sahiplenmek istiyor. Yaşadıkları kolay değil.
Ben de aynı şartlarda büyüdüm baba.
Ama sen güçlü bir çocuktun. Hala da öylesin. Bizim yardımımıza ihtiyacı var.
Pardon.
Alayım Erdal Bey.
Aileyi bölmek yerine birleştirmenin yollarını ararsan iyi olur. Kardeşinden haber alırsan beni de ara lütfen.
Ararım tabii baba, merak etme.
Belgenin kopyasını istediniz ama Asım Bey özellikle bu belgenin hiçbir surette çoğaltılmasını istemiyor biliyorsunuz.
Gayet iyi biliyorum Erdal Bey. O nedenle artık ben saklayacağım.
Peki Ender Hanım.
Işığım ol, alın yazım ol benim. Vatanım ol, vatanım ol, evim ol. Yeter ki bir ömür boyu benim ol. Her günüm seninle geçsin.
Ben geldim.
Ee,
Mert.
odamdayım.
Ne haber?
İyilik, güzellik. Sen nasılsın?
İyidir. Ev ahalisi nerede?
Ee, Yaman okuldan sonra kitapçı gibi bir yerde part-time çalışmaya gitti. Ama yemeğe yetişir.
Hadi ya.
Yılbaşına kadar bir ek iş daha bulmaya kararlı.
E okul ne olacak?
Panik yok. Ee, biz her şeyi konuştuk. Planını programını ona göre yaptı. Hem o karınca geceleri de ders çalışır. Sen tabii çocukla konuştun, anlattın okul yıllarını. Verdin çocuğa gazı, verdin çocuğa gazı. Küçük Selim Serez olma yolunda azimle ilerliyor.
E keşke sana da örnek olabilseymişim.
Ya bak kırma kalbimi Selim Serez. Hem ben dersi derste öğreniyorum. Aptallar ders çalışır.
Sevsinler.
Ee, annem de daha gelmedi.
Yoldaymış, konuştuk, geliyor. Bak ne diyeceğim. Biz annenle birkaç gün bir yerlere kaçsak... siz başınızın çaresine bakabilir misiniz?
Ahoy! Oley be! E, doğru mu söylüyorsun? Ne zaman gidiyorsunuz?
Bana bak, o kadar sevinme, hemen vazgeçerim, daha annene söylemedim.
Ne haber Burcu?
Hah, iyi insanım ya. Geldi. Anne! Babamın sana bir sürprizi var.
Ben!
Süper bir sürpriz hem de.
Sus oğlum, ben söyleyeceğim.
Kusura bakma baba, işimi sağlam almam lazım.
Ne oluyoruz? Ne sürprizi?
Hayır denemeyecek bir teklif. Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Babam hayallerimizi, hayallerinizi yani gerçeğe dönüştürecek.
Abartıyor. Küçük bir sürpriz sadece.
Benim de sana bir sürprizim var.
Aa, gidemiyoruz değil mi anne? Gidiyoruz de, lütfen gidelim.
Mert, bizi biraz yalnız bırakabilir misin lütfen?
Ama bu sürpriz sesi değil, bu sorun var sesi.
Odaya geçelim mi?
Aa, ayıp ama bak şimdi daha çok merak ettim. Ya benim duymamam gerektiğinden emin misiniz? Aa, ya bari kapıyı kapatmayın. Ya iyi tamam canım. Sonuçta benim de bir özelim, sizden gizli bir hayatım var.
Ne oluyor hayatım? Ne bu?
Haklıymışsın. Babam ön raporu değiştirmiş.
Bu ne demek biliyor musun?
Ben buna ortak olmak istemiyorum.
Emin misin?
Bu işin içinde babam olduğu için bu raporda yazanlara göz yumamam. Okumamışım gibi davranamam.
Baban seni hiç affetmeyecek ama biliyorsun değil mi?
Zamanı gelince oğlumun beni suçlamasından daha önemli değil.
İşte benim kadınım.
Sürpriz açıklandı mı?
Kapıyı mı dinledin lan?
Hayır, vallahi dinlemedim ama galiba annem iyi bir şey yapmış.
Şahane bir şey yaptı hem de. Bu kadının neden bu kadar çok sevdiğimi bana bir kez daha kanıtladı.
Bana da kanıtlasanıza. Ne söyledin anne?
Gel buraya gel. Meraklı oğlum benim, gel. Gel. Sizi her şeyden daha çok sevdiğimi söyledim.
Biz de seni seviyoruz. Hoplayıver çekirge, zıp zıp zıpla çekirge, bıdı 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 çekirge, ho hoplayıver çekirge, zıp zıp zıpla. Evi bize kaldı oğlum. Annemle babam gidiyor. Bıdı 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 çekirge, benim canım çekirge. Eylül'le konuştum, olur dedi. Sen de Mira'ya söylersin. Ha? Çekirgeyi salıverdim çayıra, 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 çayıra. Hop hop hopla çekirge, zıp zıp zıpla çekirge, benim canım çekirge. He? Ya da okulda söylersin. Bıdı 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 çekirge.
Coşma lan hemen.
Ya sen beni duymuyorsun galiba. Annemle babam gidiyor. Ev bize kalıyor Yaman'ım.
Babanların yüzüne karşı da böyle sevindin mi? Doğru söyle.
Çekirgeyi salıverdim çayıra, çayıra. Benim canım çekirge. Şahane olacak abi. Eylül, Mira, sen, ben. Çok eğleneceğiz, dev eğleneceğiz ya.
Ne zaman gidiyorlarmış?
Bu hafta sonu galiba.
Hadi be.
Panik yok oğlum. Hafta sonuna kadar bir organizasyon düşünürüz.
Ondan değil ya. Mira bu hafta sonu yok. Annesiyle kayağa gidiyormuş.
Yapma ya. Yattı mı yani ya? Üf, ne heveslenmiştim.
Sen Eylül'le baş başa ol aptalım. Yine yap programını.
Gelir mi ki?
E, geleceğim demiş.
O zaman siz de vardınız. Şimdi planlar tamamen değişti.
Sizin için değişen bir şey yok.
Ben her şeyi dört kişilik düşünmüştüm. Yalnız başıma böyle bir iş yapabilecek kapasitede miyim? Emin değilim. Ya şansa bak ya. Uf. Tüh ya, çok kötü yattı bu iş nokta net.
<laughs>